Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Takipfun platformunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbirisi tavsiye değildir. Tamamen inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Takipfun platformunu incelemek istiyorum. Öncelikle gelip ana ekran kısmını sizlerle beraber incelemek isterim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Instagram'da takipçi ve beğeni kazanmaya hazır mısınız gibi bir şeyle bizi karşılıyor. Gelip şu anda günlük 1550'den fazla takipçi kazanabileceğinizi burada sizlere bahsetmiş. Günde 10 dakikada bedava 150 takipçi kazanabiliyormuşsunuz. Günde 10 dakikada bedava 250 beğeni, her dakika ücretsiz 6 tane yorum ve milyonlarca Instagram unfollow kısmında gelip burada gözümüze çarpan detaylardan bir tanesi. Gelip buradan blog yazılarımız kısmına gelip bunları da detaylı bir şekilde incelemek isterseniz de inceleyebilirsiniz. Şimdi gelip paketlere bir göz atmak istiyorum. Buradan gelip takipçi için görmüş olduğunuz gibi şu anda fiyatlarda indirim mevcut. 1000 tane Instagram takipçi kısımlarını gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Şu anda 1000 adet takip yüklenecektir. Düşüşler olabilir. Şifre istemiyoruz. Kullanıcı adınızı gerçekleştiriyoruz gibi burada da detayları sizlerle beraber paylaşıyorlar. Aynı zamanda gelip buradaki zaten fiyatların hepsini görüntüleyebilirsiniz. Şu anda hepsinde bir indirim mevcut. Havale, EFT ve kredi kartı ile de bunları yapabiliyor musunuz? Ama tekrar belirtmek isterim. Bunlar tavsiye değildir. Gelip burada 1000 tane, 2500 tane, 5000 tane gelip buradan takipçi paketlerini görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda beğeni kısımları da mevcut. 250 tane beğeni şu anda 20 TL'lik bir fiyatı mevcut. 500 tane ve 1000 tane de beğeni kısımları burada gözümüze çarpıyor. Gelip aynı zamanda burada kuponu da kullanabiliyorsunuz. Araçlar kısmına tekrardan gelecek olursak yapacağınızı sizlere göstermek istiyorum. Bu arada gelip buraya giriş yapma kısmında hemen sizlere şöyle farklı bir bağlantı yeni sekmede açmak istiyorum. Giriş yap kısmına tıklıyorum. Buraya gelip arkadaşlar kullanıcı adımı hemen girmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde şifre veya şey değil arkadaşlar. Kullanıcı adınızı tamamen işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Giriş yap diyorum. Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yapmış oldum. Ben bunu kapattım. Fotoğraflarını beğendirme kısmı, takipçi kazanma ve yorum gönderme, story görüntülenme, Instagram unfollow aracı kısımlarında görüntüleyebilirsiniz dostlarım. Buradan toplu işlemlere geldiğinizde mesela takipçi gönder kısmına tıklayalım. Buraya gelip arkadaşlar hemen kendi ismimizi yazıyoruz. Kullanıcı adımızı giriyoruz dostlarım. Kullanıcıyı bul dedim. Mesela buraya geldiğinizde gönderimi başlat diyorum. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi 15 tane takipçi gönderiliyor. Hemen bekleyelim. Şu an buradan kalan süreyi de görüntüleyebiliyorsunuz dostlarım.
Burada zaten kendi hesabımız açık arkadaşlar. Burada mesela beğeni gönderisi, yorum gönderme, hikaye izlenme, video izlenme, canlı izlenme, kaydetme, gönderme kısımlarında görüntüleyebiliyorsunuz. Burada premium araçları size göstereceğim. Şu an bir tane takipçimiz gelmiş mesela dostlarım. Buraya geldiğimizde hesabımızı bir yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi 3 tane takipçim şu anda geldi arkadaşlar. Başarılı bir şekilde takipçi sayısını gönderiyor. Bu şekilde siz de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben ilk fotoğrafını paylaşmış oldum. Burada görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar buraya gelelim. Bu arada bizim takipçi sayımız artmaya devam ediyor. Burada da bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan ben beğeni gönder kısmına tıklıyorum. Buraya gelip tekrar arkadaşlar gönderin URL'sini buraya girmem lazım. Buraya gelip arkadaşlar bunu kopyaladım. Gelip buraya arkadaşlar bunu yapıştırdım. Gönderiyi bul dedim. Bu arada arkadaşlar beğenideki en büyük şey de, yani en önemli özelliklerden bir tanesi de hesabınızın gizli değil açık olması arkadaşlar. Bu da gayet önemli bir detay. Bunu da göstermek istedim. Evet arkadaşlar, gönderimizi bulduk. Buraya da gelip mesela 10 tane beğeni sayısını gelip başlatabilirsiniz dostlarım. Burada gördüğünüz gibi birçok şey arkadaşlar mevcut. Ben şu an zaten 15 tane takipçi sayımda gönderildi arkadaşlar. Bu şekilde siz de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yorumlar gönderebilirsiniz ve daha birçok şey yapabilirsiniz dostlarım. Gelip buraya hesabınıza giriş yaptığınızda hesabınıza giriş yapmış oluyorsunuz. Zaten sağ tarafta da görecek olacaksınız. Gelip orada işlemleri sizlere gösteriyorum. Gelip burada mesela beğeni gönderebilir, takipçi gönderebilir, yorum gönderebilir, hikaye izlenmenizi arttırabilirsiniz. Video izlenmeleri, canlı izlenmeler, kaydetme, gönderi ve birçok kısmı gelip buradan yapabiliyorsunuz. Bunun için de zaten buraya gelip tıkladığınızda gelip hesabınıza giriş yaptıktan sonra zaten sağ tarafta tekrardan görüyorsunuz. Gelip oraya kullanıcı adınızı girdikten sonra gelip oraya da miktarı girdikten sonra işleminiz otomatik olarak hemen başlamış oluyor ve işlemleriniz gerçekleşmiş oluyor. Aynı zamanda takipçi kısmı, yorum gönderme kısmı, story görüntülenme, geri takip yapmayan kullanıcıları görüntüleme gibi birçok kısmı, fotoğraf beğeni gibi birçok kısmı siteye gelip görüntüleyebiliyorsunuz. Zaten dediğim gibi siz de aşağı tarafta izleyebiliyorsunuz. Gelip bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi gelip giriş yapmanız gerekiyor. Sonrasında gelip bu kısımlardan da hem beğeni hem takipçi hem yorum, hikaye izlenme gibi birçok kısmı detayları da gelip size buradan yapabiliyorsunuz. Gelip bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben bu kısımları sizin hepsini göstermek istedim. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.